钙的六大作用的第一点，我 们已经大家看到的就是它对我们 心动节律的 一个规 律进行一个调整，让我们的心脏每 分钟以 六十到八十次跳动，心脏每跳 动一下，将会打出五十 毫升的血液，提供到我们身体的各个部位。
Kalsiyumun altı önemli işlevi vardır. İlk olarak kalp atış hız ritmine bakıldığında kalp ortalama dakikada altmış seksen kez atar. Her kalp atışı vücudumuzun tüm bölgelerine elli mililitre kan sağlar. Kalp atışımızla kalsiyumun bağlantısı nedir?
心脏的 跳动和钙的关系是多么多么的密切。
Taşikardi, bradikardi, mitral kapak yetersizliği gibi rahatsızlıklar kalp atımının ritmiyle ilişkilidir.
心动过 速了，心动过缓了，或者是二尖瓣闭锁不全了，这些心脏病，它 一定和心跳的节律是有关系的。
Kalp hastalıklarının tedavisi çok zordur. Ancak kalsiyum oranı iyi bir bedende kalp atışının ritminde kalp kasılmaları daha düzgündür.
临床很多的 心脏病 很少用这 个会一些钙。钙呢，可以促进我们神经冲动的一个传递。
İkinci nokta, kalsiyumun sinir sisteminin iletimini desteklemesidir.
那神经把每一个信息和能力传 到我们身体的 每一个部位，眼睛能够看得见，耳朵能够听得见，保证 每个信 息都能够准确地传达到身体的各个部位，就是良好的。
Sinir sistemi, beyinden gelen bilgileri vücudun her yerine iletir. İyi çalıştığı süre boyunca örneğin kulak duyabilir ve göz görebilir durumdadır. Bu nedenle bilgileri vücudun her bölgesine iletmek önemlidir.
反之，比如说失眠的现象，它一定是传递的过 程中没有把睡眠的信 息传到准确的部位。
Aksi takdirde uykusuzluk gibi sorunlar, yemekten sonra mide şişkinliği, kusma gibi problemlerle karşılaşılabilir.
那有些人呢，第三个呢，它管理了我们啊肌肉的 收缩和舒张。
Üçüncü nokta ise kalsiyumun kas kasılmasını ve gevşemesini teşvik etmesidir.
肌肉在我们人身呢 无处不在，它全都是平滑肌，就胸腔的黏膜啊。
Kaslar her yerdedir. Eğer düz kasları güçlü bir şekilde çalıştırmak istiyorsanız kalsiyum takviyesi gereklidir.
那让这些平滑肌的收缩能够很有规律、很有 力度的话，那么就需要给自己补钙离子的补给。
Bazı insanlar merdivenlerden yukarı çıkmakta zorlanırlar. Bazı insanlarsa kollarını kaldıramayacak kadar yorgun hisseder kendini.
很多的 人上楼 梯的时候呢，他就走不动啊。
Bu da kasların kasılmasıyla ilişkilidir.
上个护理师是不是不 断的用他的手法在我们的脸上啊进行这种肌肉的一种提拉和 按摩，触动和 刺激我们的肌肉收缩。
Kadınlar güzelliği sever ve makyaj yaparlar. Güzellik uzmanları yüz kaslarını harekete geçirerek cildin dinç kalmasını sağlamaya çalışır.
所以我们常做脑血 管病啊，以及我们的组织器官的收缩就会改善。
Bunun için de yine kalsiyum desteği önemlidir.